Gruplar adına üçüncü konuşmacı Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Tekirdağ Milletvekili Sayın Faik Öztrak. Sayın Öztrak, şahıslar adına da beş dakika konuşmanız var. Sürenizi birleştiriyorum. on beş dakika süre veriyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Görüşülmekte olan on birinci, on bir sıra sayılı Gelir Vergisi Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun tasarısının yürürlük maddesi üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz aldım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlarken büyük devlet adamı, Kurtuluş Savaşımızın başarılı komutanı, diplomat, Cumhuriyetimizin kurucularından ikinci Cumhurbaşkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci Genel Başkanı İsmet İnönü'yü ölümünün kırk ikinci yılında bugün rahmetle ve minnetle anıyorum. Değerli milletvekilleri, geçici bütçenin hemen ardından yeni dönemin ilk yasa tasarısını görüşüyoruz. Bunun yine bir torba yasa olması A K P kadrolarının alışkanlıklarından vazgeçmeye niyetli olmadığını ortaya koyuyor. Bu kanun tasarısının getirdiği birçok düzenleme var. Bunlar hakkında arkadaşlarımız görüşlerini dile getirdiler. Ben de bu tasarıda menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası araçları ile mevduat faizleri, repo gelirleri ve katılım bankalarından elde edilen kar paylarının Gelir Vergisi Kanunu'nun geçici altmış yedinci maddesinde düzenlenen istisnadan bir beş yıl daha yararlandırılmasına ilişkin düzenleme üzerinde durarak sözlerime başlamak istiyorum. Düzenlemeyle faiz ve menkul kıymet geliri elde edenler diğer gelir sahiplerine göre hem daha kolay hem de daha az vergi ödeyecekler. Yani A K P hükümetinin meclisin gündemine getirdiği ilk yasa tasarısı kendilerinin ifadesiyle şu meşhur faiz lobisinin yüzünü güldürecek olan bir düzenleme. Eski kadroların yeni hükümeti mecliste işçi çiftçi mecliste işe çiftçinin, işçinin, esnafın derdine derman olacak bir düzenlemeyle değil, faiz lobisini mutlu edecek bir düzenlemeyle başlıyor. Faiz gelirlerini düşük oranlı bir stopaja tabi tutan bu istisna on yıldır yürürlükte. Şimdi bir beş yıl daha istiyorsunuz. Sorum şu: neden faiz lobisinin mensupları alın teriyle gelir elde eden işçinin, memurun, çiftçinin, iş adamının ödediğinden daha az vergi ödeyecek? Daha önce borçlanmayı kolaylaştırmak amacıyla getirilmiş bir istisnai düzenlemeyi ilkin on yıl yürürlükte tuttunuz, şimdi bir beş yıl daha uzatıyorsunuz. Neden? Ekonomide işler sandığımızdan daha kötü durumda da buna mecbur mu kalıyorsunuz? Ya da faiz lobisinin baskısı hükümete diz mi çöktürüyor değerli arkadaşlar?
Hükümet faiz lobisini rahatlatacak bu düzenlemeyi neden çıkardığını millete açıklamalı. Değerli milletvekilleri, ben kendi kanaatimi söyleyeyim. A K P faiz lobicilerinin par- siyasi partisi olmak durumundadır. Çünkü A K P iktidarları sadece çıkardığı kanunlarla değil, ödediği faizlerle de bu lobiyi ihya etmiştir. Her gün faizleri şöyle düşürdük, böyle düşürdük diye A K P yetkililerinden dinliyoruz. Ama şimdi ben size Kalkınma ve Maliye Bakanlıklarının rakamlarını vereceğim. bin dokuz yüz yetmiş beşten iki bin iki yılına kadar bütçeden yirmi yedi yılda yapılan faiz ödemeleri iki yüz elli bir milyar dolar. A K P'nin iktidarda olduğu iki bin üçten iki bin on beşin Kasım ayına kadar yapılan faiz ödemeleri ise dört yüz sekiz milyar dolar. on üç yılda ödenen faiz, yirmi yedi yılda ödenen faizin bir virgül altı katı. Bu Türkiye'de bir faiz lobisi varsa onun hamisinin A K P iktidarları olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Şimdi söyleyeceğim rakamlar da Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan. iki bin iki yılında bir milyon Türk lirası ve üzerindeki mevduatlar toplam mevduatın yüzde yirmi dördüymüş. iki bin on birde aynı oran yüzde kırk yediye yükselmiş. Yani ikiye katlanmış. Geçtiğimiz Ekim ayında ise bu oran yüzde elli bire yükselmiş. Yani beş yüz seksen bir milyar Türk liralık bir mevduat azami doksan iki bin kişinin elinde. Bu düzenlemeyle bu kişilerin elde ettikleri faiz gelirlerinden alınacak vergi yükünü yüzde on altıya düşürüyorsunuz. Peki milyonlarca emekçi elde ettiği gelirden ne kadar vergi ödüyor? Kamu işçisinin ödediği vergi yüzde yirmilik dilimden başlıyor. Biraz daha iyi kazanan ücretlinin vergi dilimi yüzde yirmiden yüzde otuz beşe kadar çıkıyor. Değerli milletvekilleri, durum gayet açık. Ülkeyi on üç yıldır elinde tutan bu siyasi kadrolar emekçiyi değil, faizciyi seviyor. Son dönemde Saray ve A K P faiz lobisiyle mücadele gerekçesiyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'na savaş ilan ettiler. Aslında bu kayıkçı kavgası. Merkez Bankası'nın elindeki araçları serbestçe kullanmasını engelleyerek bankanın faiz lobisine karşı elini kolunu bağlıyorlar. Eli kolu bağlı bir Merkez Bankası algısı uzun vadede enflasyon beklentilerini ve faizleri yüksek, yüksek tutuyor. Sonuçta A K P faizle mücadele ediyoruz deyip faizcilere yüksek kazançlar sağlıyor. İşte bu politikalar da ülkede servet dağılımını hızla bozuyor. iki bin ikide bu ülkede nüfusun en zengin yüzde biri servetin yüzde otuz dokuzuna sahipti. iki bin on dörtte söz konusu oran yüzde elli dört oldu. Buna karşılık Uluslararası Çalışma Örgütü'nün geçen yıl yayımladığı küresel ücret raporuna göre iki bin ikide Türkiye'de işçi kesiminin milli gelirden aldığı pay yüzde kırk üçmüş. Bu iki bin on üçte, yani on üç yıl sonra yüzde otuz üçe gerilemiş.
Çalışanların ülkedeki gelir pastasından aldığı pay on puan düşmüş. Bunlar kendiliğinden olmadı arkadaşlar. Adında adalet olan parti bilinçli tercih ve politikalarıyla hem gelir hem de servet dağılımını bozdu. Bu rakamlar medyada fazla konuşulmuyor. Ben milletin kürsüsünden bunları milletimizin dikkatine sunuyorum. Değerli milletvekilleri, küresel ekonomide zor ve sancılı bir dönem var. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası iki bin on üçten bu yana beklenen faiz arttırımına bu ay başladı. Önümüzdeki dönemde ülkemizin ve bize benzer ekonomilerin ucuz ve bol paraya ulaşması giderek zorlaşacak. Türkiye'nin önümüzdeki bir yılda çevirmesi gereken dış borç yüz yetmiş bir milyar dolar. Buna bir de otuz otuz beş milyar dolarlık cari açığı eklediğimizde önümüzdeki bir yılda dış piyasalardan iki yüz on milyar doları bulmamız gerekiyor. Aksi takdirde ekonomi tıkanacak. Oysa dünyada risk iştahı giderek azalıyor. Bakın iki bin on dört sonunda Türkiye'nin on milyon dolarlık dış borcunu sigortalamak için yüz seksen dört bin dört yüz kırk dolar gerekirken bugün bu bedel doksan bin dolar artarak iki yüz yetmiş bin dolara çıkmış durumda. Bu hem ülkenin riskinin artmasından dolayı hem de giderek dışarıda para bulmanın zorlaşmasından dolayı. Yatırımcılar artık daha güvenli limanlara sığınıyor. Hata yapma marjımız da hızla daralıyor. Yapılan hataların maliyeti vatandaşımıza artan işsizlik ve yoksulluk şekil-, şeklinde çıkıyor. Peki böyle bir dönemde hükümetin yapması gereken ilk doğru nedir arkadaşlar? Yapılacak ilk doğru tüm ekonomik aktörlere güven vermek, riskleri azaltmaktır. Ancak Kasım ayında seçimden sonra sıçrayan tüketici güven endeksi Aralık ayında tekrar düşmeye başladı. Bu sebepsiz değil. yedi Haziran bir Kasım arasında ekonomik sıkıntılar arttırılarak, terörün azmasına göz yumularak milletin iradesi baskı altına alındı. Sonra da istikrar ve güvenlik vaat edilerek beş ayda seçmen tercihlerinde dünyada bugüne kadar benzeri görülmemiş bir kayma yaratıldı. Ama şimdi bu, bu vaatleri yerine getirmekte iktidarın her gün biraz daha zorlandığını görüyoruz. Terör camilerimizi, okullarımızı yakar oldu. Sokaklarımızda hendekler kazılıyor. Şehirlere teröristler yığınak yapmış, hükümet seyretmiş. Böyle bir ülkede kim neye güvenecek? Yatırımcının geleceğe güveni yok. Bu özel kesimin fiziki yatırımlarına yansıyor. Yatırımlar sabit fiyatta dört yıl öncesinin altına düşmüş. Sadece içerideki yatırımcı değil, yabancı yatırımcı da Türkiye'ye güvenini kaybediyor. Bunu ödemeler dengesinden görüyoruz. Geçen senenin ilk on ayında her yüz dolarlık cari açığın doksan bir doları nereden geldiği bilinen finansmanla kapatılırken bu yılın aynı döneminde bu rakam otuz altı dolara düşmüş.
Net hata noksan kaleminden gelen kaynak, kaynağı bilinmeyen para, kaynağı bilinen parayı geçmiş. Bu yılın ilk on ayında cari açık azalmış. Buna rağmen ülkemizin döviz rezervleri beş milyar dolar erimiş. Oysa geçtiğimiz yılın aynı döneminde daha yüksek bir cari açığımız vardı ama döviz rezervlerimiz artıyordu. Yani başbakan ve bakanların anlattıkları cari açığı azalttık, ekonomimiz daha sağlıklı hale geldi hikayesinin arkasındaki gerçek resim bu. Hazırdan yiyen bir ekonomi. Değerli milletvekilleri, güvenin olmadığı yerde ne tüketim ne de yatırım olur. Tüketim ve yatırımın olmadığı yerde ise büyüme olmaz, aş ve iş artmaz. Bakın, gayri safi yurt içi hasıla hükümetin resmi tahminlerine göre iki bin on beş sonunda yedi yüz altı milyar dolar olacak. Bu rakam geçen sene yedi yüz doksan dokuz milyar dolardı. Yani bir senede doksan üç milyar dolarlık gelirimiz buharlaşmış. Bununla övünmek, buna iyi yönetim demek mümkün mü? Bir hatırlatayım. A K P millete iki bin on bir seçimlerinden önce ne söz vermişti? iki bin on beşte milli gelir bir trilyon yetmiş altı milyar dolara çıkacaktı. Şimdi milli gelir A K P'nin verdiği sözden üç yüz yetmiş milyar daha düşük. Yine A K P iki bin on beşte kişi başına geliri on dört bin dolara çıkaracağına söz verdi. Gerçekleşme dokuz bin yetmiş dokuz dolar. Yani söz verdi, söz verilenden beş bin dolar daha düşük. Meydanlarda biz sözlük, söz verdik mi yaparız diye bağıran Sayın Başbakan, tutamadıkları bu sözler için çıkıp milletten bir özür dilemeyecek mi? Değerli milletvekilleri, vatandaşın sadece geliri değil, yaşam kalitesi de düşüyor. Geçtiğimiz haftalarda Birleşmiş Milletler iki bin on beş yılı İnsani Gelişmişlik Endeksini açıkladı. Endekste geçtiğimiz sene altmış dokuzuncu sırada yer alan Türkiye, bu sene üç basamak gerileyerek yetmiş ikinci sıraya indi. Bugün baktım Sayın Başbakan diğer ülkelerden daha iyi durumdayız diyor. E daha iyi durumdaysak bu diğer ülkeler bizi neden geçiyor? Aslında bunlar tesadüfen olmadı. Değerli milletvekilleri, bu ülkede yaşam kalitesini arttırmak için iliklenmesi gereken ilk düğme hukukun üstünlüğü, kuvvetler ayrılığı, saydam ve hesap veren bir devlet, yani güçlü bir demokrasidir. Bunu ben söylemiyorum. Rakamlar ve gözlemler söylüyor. Bugün Birleşmiş Milletler İnsani Gelişmişlik Endeksinde ilk yirmi ülkenin on altısında tam demokrasi, üçünde eksik demokrasi, birinde ise sadece birinde ise otoriter rejim var. Buna karşın aynı endeksin son yirmi sırasında yer alan ülkelerin on üçünde otoriter rejim, yedisinde bizimki gibi melez rejim var.
Dolayısıyla birinci sınıf demokrasi aşı işi büyütürken rejim otoriterleştikçe aş da iş de küçülür. Vatandaşın hayat standardı da düşer. Değerli milletvekilleri, ekonomi kırılgan halde, sosyal dengeler bozuldu. Seçim furyası bitti, siyasal risk azalacak, reformlar başlayacak derken saray, başkanlık ve bu çerçevede iki referandum tartışmasını gündeme getirdi. Hazine müsteşarlığı yapmış bir arkadaşınız olarak bu ekonominin artık bu sikleti kaldırmayacağını açıkça burada ifade edeyim. Bir de başkanlık hevesine kapılanlara da şunu hatırlatayım. Bunu yapan vatandaşın aşını azaltır, işini bozar, yurttaşlarımızın cebini boşaltır, hayat standardını düşürür. Bakın bugün dünyada yine insani gelişmişlik olarak en başta olan yirmi ülkenin on altısında parlamenter rejim var. Sadece ikisinde başkanlık sistemi var, bir tanesinde de yarı başkanlık sistemi. Buna karşın insani gelişmişlik endeksinde en kötü durumdaki yirmi ülkenin on beşinde başkanlık, dördünde yarı başkanlık ve sadece bir tanesinde parlamenter rejim var. Dolayısıyla bu ülkenin başkanlığa değil, birinci sınıf bir demokrasiye, gerçek bir hukuk devletine, kuvvetler ayrımına dayanan güçlü bir parlamenter rejime ihtiyacı var. Değerli milletvekilleri, ekonomide işler gerçekten iyi gitmiyor. Rusya krizi, Suriye ve Irak krizleri, ülkemizin doğu ve güneydoğusunda yaşanan terör olayları, dünya ekonomisindeki sorunlar derken kime, hangi sektöre dokunsak bin ah işitiyoruz. Bu sıkıntıları giderecek, vatandaşa rahat bir nefes aldıracak, zararları telafi edecek önlemlerin çoğu hala tasavvur aşamasında. Küresel konjonktürden kaynaklanacağı tahmin edilen sıkıntılarla ilgili tedbirler dahi alınmıyor. Örneğin küresel ekonomide ve Çin'de işler yavaşlayınca demir çelik fiyatları hızla geriliyor. Sayın Bakan burada Çin dumping yapıyor, devlet desteğiyle elindeki arz fazlasını eritmeye çalışıyor. Tüm dünya buna tedbir alırken Türkiye'de bu konuyla ilgili anti-dumping soruşturmaları dahi uzayıp gidiyor. Diğer taraftan mecliste faiz istisnasını hızla yasalaştırmaya çalışan hükümet milyonlarca asgari ücretlinin beklediği müjdeli haberi bir türlü veremiyor. Biz seçimde asgari ücreti arttıracak bir düzenleme vaat ederken bunun işverene yükünü de asgari seviyede tutacağımızı söylemiştik. Siz ise bunu yapmak istemiyorsunuz. Dönemin başbakan yardımcısı işveren C H P'nin önerisine ses, ses çıkarmadı. O zaman biz de asgari ücreti arttırmayı vaat ettik diyerek adeta intikam alma duygusuyla bu düzenlemeyi yaptıklarını itiraf
Sayın Öztrak, toparlamanız için bir dakika ek süre veriyorum.
hem de çalıştırana rahat bir nefes aldırın. Değerli milletvekilleri, sözlerimi tamamlarken sizlerin ve tüm milletimizin yaklaşan yeni yılını kutluyorum. iki bin on altının ülkemize, vatandaşlarımıza ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Öztrak.